Merakımdan soruyorum. Yayın öncesi hiç konuşmadık bunu.
İyimser bir şey olmayacak yani.
Yayın öncesi hiç konuşmadık. Merakımdan soruyorum. Elon Musk'ın şeyine baktınız mı hiç hocam? <laughs>
<laughs> Evet hocam bak. Ya ona, onun hocam e, tasarımı çok farklı.
Öyle mi?
O direkt hani özel görevle gelen, ya şimdi numerolojide özel görevli ruhlar vardır. Hepsinde farklı farklı misyonları vardır hocam. Elon Musk dediğimiz adam aslında e, bizim indigo diye tabir ettiğimiz özel görevli ruhlardan. Bunlar yani şimdi hesaplaması, yani dediğim gibi ücretsiz analiz sisteminden zaten kendinize bakabilirsiniz.
Ne demek o? Bilmeyenler var.
Hesaplamasını burada anlatamam arkadaşlar ama hazır yapılmışı var zaten. Hani sizler için söylüyorum. Sonra şey diyorlar hocam, bu da hiçbir şey anlatmıyor diyor. Arkadaşlar hesaplamayı anlatamam ama bulabileceğiniz sistem var.
<laughs>
Indigo dediğimiz aslında on bir, on dokuz, yirmi iki, otuz üç sayılarına sahip insanlardır. Bunlar dünyaya iz bırakmaya gelirler hocam. Ama bu her zaman böyle pozitif anlamda da olmaz. Yani bir seri katil olur, dünyaya böyle de iz bırakır yani.
Adolf Hitler de olur.
Mesela Adolf Hitler de olur. Yani Elon Musk da aslında bu görevli ruhlardan biri. Dünyaya bir e, icat bırakacak, bir değişim bırakacak. Yani icattan bahsettiğim illa teknolojik bir anlamda bahsetmiyorum. E şimdi geçmişe dönüp bakıyoruz. Mevlana onlardan birisi.
Öyle mi?
İbnül Arabi onlardan birisi. Yani Indigolar serisinin içerisinde bu kişiler var. E bakıyorsun Tesla bunlardan birisi. Da Vinci bunlardan birisi. Hani en üst, en bilinen insanlar üzerinden örnek veriyorum. E şimdi Elon Musk da bunlardan birisi. E şimdi bunların arasında Adolf Hitler de bunlardan birisi bu arada. E şimdi bunların arasında hani pozitifte de değil hocam.
Hiçbiri tesadüf değil demek ki hocam ya.
Yani bunlar planlı geliyor ama e, bunun ben kötü bir şey olduğunu da düşünmüyorum hocam.
Allah Allah.
Çünkü dünyanın veya evrenin çalışma prensibi hep öyle değil mi? Aydınlık ve karanlık. Her ikisi e, denge içinde olması gerekli. Yani var, yaratılışımızda da bu var. Yani senin içinde hiç kötülük yok mu? Vardır. İçinde iyilik de var, kötülük de var, herkes de var.
Herkes de var.
Yani yoktur diyen yalan söylüyordur zaten. Hepimizin içinde belli bir seviyede iyilik ve kötülük var. Önemli olan hangisini tezahür ettireceğimiz. Tekamülümüzde hangisini ortaya çıkaracağımız. Ben insanlara şunu söylüyorum. Hani geleceği bilmeye, tahmin etmeye çalışmayın.
E, nefisle mücadele hocam orada hep işte.
Aynen öyle.
Hep nefisle mücadele.
Yani şeyden bahsediyoruz yani hocam, spiritüel.
En büyük cihat nefisle mücadele.
En büyük bakın geçmiş yaşamlarda böyle hani e, inisiye olan kişilere bakıyoruz hocam. Mağaralara giriyorlar, on yıllık, yirmi yıllık büyük eğitimlerden geçiyorlar. En büyük yaşadıkları deneyim o, nefisle mücadele. Hani çünkü nefs, aynen öyle.
Ya, tasavvuf da zaten o değil midir yani?
Ben her zaman şunu söylüyorum hani İslamiyet'i mi öğrenmek istiyorsunuz, spiritüelliği mi öğrenmek istiyorsunuz, numeroloji, astrolojiyi mi öğrenmek istiyorsunuz?
Terbiye etme falan.
Gidin önce işin özünü öğrenmeye çalışın. İşin özünü öğrenmediğinizde işte yüzeysel olarak takılırsın. Gelir sana e, iki bin yirmi dört yılında araban olacak, evin olacak, çok zengin olacaksın. İşte şöyle bir e, iki bin yirmi beşte evlen. Ya bu böyle bir şey değil. Ya bu sistemi kuranlar bize bunun için kurmuş olabilir mi yani? Hani şimdi ben İbnül Arabi'ye bakıyorum hocam. Adam yani kendi çağının Mevlana bile diyor ki benden daha büyük bir ilim sahibi biri diyor. İbnül Arabi için diyor. E, İbnül Arabi'nin çalışmalarına bakıyorsun. Astrolojik olarak bir sürü çalışması var adamın. E şimdi demek ki bunlar var. Ama önemli olan Bunların çalışma prensibini öğrenmek. Hani ne nasıl yapıldı hocam? Aslında birazcık bunun özüne iren, inmeye çalışıyoruz hani.
Tabii.
Ne nasıl yapıldı? Allah ol der olur. E tamam da nasıl olur ama? Hani tak diye işte şapkadan tavşan çıkar gibi mi olur yoksa belli bir süreçte mi olur? Dinozorların neslinin tükenmesi lazımdı insanlığın var olması için. Dinozorların nesli tükendi. Ne oldu hocam? Ee, dünyaya bir göktaşı çarptı. E tamam, belki Allah'ın ol de olur kısmı böyle oluyordur işte. Hani bunu bir araştırmamız lazım, öğrenmemiz lazım değil mi? Namaz kılıyoruz, niye kıldığımızı bilmiyoruz. Yani ezbere namaz kılıyoruz hocam. İşin açık ve gerçeği bu yani. Yani ezbere kılıyoruz. Niye? Yani niye kıldığını bir bil. O duayı niye okuduğunu bil. O duanın anlamını bil. Yaratıcıyla, Allah'la iletişime geçiyorsun. Ellerini açıyorsun. Ondan bir şey istiyorsun. Yani hani niye istediğini bil. Yani baksana hocam şimdi olaya. Abdest alıyoruz. Fiziksel olarak temizlendiğimizi düşünüyoruz. Ne alakası var? Spiritüel alanlarda su her zaman kalbin temizliğidir, ruhun temizliğidir. Ben her zaman bunu söylerim. Yani abdest aldığında sen ruhunu temizliyorsun aslında. Bu ruhun temizliği için gereklidir. Ve sonrasında namaz kılıyorsun, belli dualar okuyorsun. Bunların hepsi Allah'la iletişime geçmek için yaptığın bir hazırlık. Ama ruhsal olarak iletişime geçiyorsun. E şimdi spiritüellikle de bu aynı şey. Kendi hayat kodlarını öğreniyorsun. Hayat kodlarını öğrenip onunla iletişime geçebileceğin en iyi kanala varmaya çalışıyorsun. İnanç meselesi numerolojinin dışında bir yerdedir. Numeroloji bunların hepsini kapsar. Yoksa hocam ben şimdi bir Hristiyan geldiğinde ona nasıl analiz yaparım?
Tabii.
Bir ateist geldiğinde ona nasıl analiz yaparım değil mi? Kalkıp sadece İslami açıdan mı bunu değerlendiririm? Hayır. Yani herkesin anlayacağı bir dil var. Herkesin ilerleyebileceği bir yol var. Önemli olan o kişiyi o yolda tutabilmektir mesele. Zorbalıkla değil, bilgiyi öz olarak anlatarak ben kişinin doğru yola bulabileceğini. Yani bizim misyonumuzun bu olduğunu düşünüyorum. İnsanları etiketleyeyim. Sen şöylesin, sen böylesin. O gelsin ya bana en çok sorulan sorulardan biri. Hocam evlenecek miyim? Param olacak mı? <laughs> Zengin olacak mı? <laughs> Arkadaşlar diyorum yani ben bunun için burada yokum ya diyorum. Hani benim amacım şu, evet çok fazla kötü olay yaşıyoruz. Yaşadığımız dünyada birçok kaos var. Bu kaosun ardındakini görebilmek, ardındakini gösterebilmek, kendi görebildiklerimi insanlara gösterebilmek istiyorum. Yegane amacım da budur yani.
Elon Musk ama diyorsun ki özel seçilmiş kişi.
Özel, hocam direkt zaten indigo yani isim soy isim tabii ki tabii ki.
Bill Gates de öyledir muhtemelen.
Yani bunlar hocam dediğim gibi yani dünyaya bırakılacak bir iz var. Ama nasıl iz bırakacaklarını mesela Elon Musk çocukken bana sorsaydım bilebilir miydim? Böyle bir şey olacak diyebilir miydim? Hayır diyemezdim ama dünyaya iz bırakabileceğini net olarak söyleyebiliyoruz yani. Bu özel görevli ruhların aslında Genel olarak dünyadaki görevi şu hocam. Dünyanın lokomotifiler bunlar. Yani dünyayı bir yere taşıyorlar. Onlar lokomotif görevi görüyorlar. Kimisi spirit, bakın mesela ben numeroloji sistemi kullanıyorum. Benim numeroloji sistemini öğrendiğim bu numeroloji sistemini kuran kişi de bir indigo. O da benim çalışma alanımda, spiritüel alanda bir sistem kurmuş. Kozmik enerji diye bir çalışma var mesela. Kozmik enerjideki kişi de mesela bu sistemi bulan, işte akışla, kanallıkla o bilgiyi alan kişi de bir indigo. Yani farklı farklı alanlarda bize bazı miraslar bırakmaya gelmişler. Ama hangi, yani teknoloji olur muydu bilemezdik ama tasarıma bakınca, yaşadığı hayata bakınca ha bu görevi buradan icra etmiş diyorsun.
O zaman bu yani numerolojinin bence en güzel yanı şu. Ee, yeni doğmuş çocuğunuz, çocuklarınız için e, onun meslek seçiminde muazzam bir şey gibi geliyor bana.
Vallahi sadece mes sadece meslek seçimi değil. Şöyle düşün hocam. Şimdi senin bir çocuğun var. Geldin, onun tasarımına bakıyorsun numerolojik olarak. Aşırı savaşçı ruha sahip birisi. Lider olmak isteyen birisi. Tasarımı böyle. Sen onu kalkıp tasarımına uygun bir şekilde daha çocukken yönlendirsen. Şuradan örnek vereyim, daha güzel olacak. Bak çok daha güzel bir kanala gireceğim. yedi rakamı yedi rakamı dedik değil mi? yedinci çakra ruhsallık maneviyat dedik.
Evet.
Şimdi yedi rakamı hocam mesela senin hayatında çok etkin bir rakam olduğunu düşün. Çocukken etkin değil mi? E çocukken de etkin.
Etkindir ama
Özellikle aması yok hocam, çocukken de etkin. Belli bir bilince geldikten sonra, yani ergenlik seviyesine gelmeye başladığında artık çocuk ruhsal bunalımlar yaşamaya başlıyor. Depresyona girmeye başlıyor. Çünkü yedi rakam o ruhsallık maneviyat hayatında çok büyük bir titreşime sahip. Ne oluyor? Aradığını bulamıyor. Varoluşsal sancılar çekiyor. Yaratılışı sorguluyor, Allah'ı sorguluyor, kitapları sorguluyor. Her şeyi sorgulamaya başlıyor.
bir parantez açıyorum. Hani ben şimdi bu, bu tip programları sunuyorum, işte mistik olayları seviyorum falan. Ben çocukken de böyleydim.
Aynen öyle.
Bilmiyorum rakamım şimdi kaç. Bakarız yayından sonra ama <laughs> e, hakikaten çocukken de böyleydim.
Aynen.
Yine mistik olaylar, yine dini öğeler, bayıldığım şeylerdi.
Aynen öyle. Peki çocukken çok kitap okudun mu hocam?
Çok değil.
Çok değil. Peki yaşadığın deneyimlerde, varoluşsal sancılar yaşadığında kendi kalbinle mi buldun bilgiyi, yoksa okuyarak, öğrenerek ya da izleyerek artık teknolojiye göre nasıl buldun hocam bilgiyi?
Yani ben daha çok kalbimle hareket eden biriyim.
Aynen öyle. İşte kalbiyle hareket edemediğinde ne olacak hocam?
Hayatımda hep böyle oldu.
İşte ruhsal bunalımlar. Az önce söylediğim şey tam da oraya geliyor. Sıkıntılar başlayacak, depresyona girmeye başlayacak, varoluşsal sancılar. Şimdi burada çocukken daha oluyor bunlar.
He, şimdi anladım.
Daha küçük yaşta, yedi sekiz yaşında, dokuz yaşında bunlar olmaya başlıyor. Bak daha mesleğe gelmedik. Meslek on sekiz yirmi. Daha meslek, aynen daha mesleğe gelmedik bile.
O bile değil belki yirmi beş yani.
Daha mesleğe gelmeden çocuk bu sıkıntıları yaşıyor. Sen ne yapıyorsun? Bakıyorsun tasarımla. Diyorsun ki ya bu çocuğun ihtiyacı olan şey örneğin okumak, kitap okumak. Eğer kalbiyle çözemiyorsa bu işi bilgiyle çözecek. Öğrenecek. Ne, neyi sorguluyor? Varoluşu mu sorguluyor? Dinleri mi sorguluyor? Neyi sorguluyorsa onunla alakalı kitaplar okuyacak. Kitap okuma.
Aslında çok çocuk kendini belli ediyor. Ben şimdi kendimi yedi sekiz yaşında da ben kendi kendime gazete çıkarıp oyun oynuyordum.
Aynen öyle. Hı, mesela yani yaratıcılık oradan.
Çok iyi hatırlıyorum. Ee, ilkokulda televizyonculuk oynuyordum. Şimdi demek ki çocuk kendini belli ediyor. Ama İşte eğitim sistemi diyeyim, bilmem ne diyeyim. Ben sonra Marmara İktisadi İdari Bilimler Fakültesi okudum.
<laughs> Ne alakası var?
Hiçbir alakası yok ve yapamadım da, yapmadım da zaten o işi.
<laughs> Aynen öyle.
Demek ki hakikaten numerolojiyi ve o ruhsalını bildikten sonra mevzunun.
Hocam potansiyeli bileceksin ya. Numeroloji eşittir. Yani ben mesela hocam kendim Instagram'a işte şuraya buraya bir reklam veriyorum yaptığım çalışmalarla alakalı. Yaptığım reklamda şu, şu yazıyor ya. Kendini tanıma rehberi. Bu kadar. Numeroloji sistemi dediğimiz şey en nihayetinde bu. Kendini tanıma rehberi. Ama kendini tanımaktan kastımız da arkadaşlar öyle basit bir şey değildir. Basit bir şey olsaydı tüm dinlerde, tüm öğretilerde, tüm alimler hep böyle kendini bilmek, kendini bilmekten bahsetmezdi. Kendini bilmek bu kadar kolay olsaydı. Ben de her zaman şunu söylüyorum. Numeroloji bence spiritüelliğe ilk adımdır. Kişinin kendi potansiyellerini keşfetme alanıdır. Sonrasında mesleğimi nereden yapacağım? İşte hayatı hangi hayatta hangi yolda yürüyeceksin? Onu nereden seçeceksin? Nereden bir, nasıl bir insan istiyorsun ki? Çünkü bu da var hocam, yani ne istediğine karar, karar verebilmek yaklaşık bir otuz yılımızı alıyor. Niye bu kadar yılımızı alsın? Çok daha erken karar veremez miyiz buna? İlla diyoruz ki deneyimle, tamam deneyim yaşanacak ama hangi alanda deneyim yaşayacağına yine sen karar verebilirsin. Yani numerolojiyle cevabını bulamayacağım bir şey yok diye düşünüyorum. Hastalıklarda birçok şey bu alanlar, yani numerolojiyle bilgi alabileceğin yer. Ama şunu söylüyorum her zaman. Numeroloji en başta bilgi alabileceğin yerdir. Uygulamaya gelince birçok tavsiye veriyorum. Şifa alanına da gidiyor. İşte farklı işte örnek veriyorum, birine namazı tavsiye ediyorum, birine yogayı tavsiye ediyorum, birine sanatsal alanları tavsiye ediyorum, birine kitap yazmayı tavsiye ediyorum. Potansiyeline göre çünkü hani potansiyeli neyse ona göre tavsiye veriyorum aslında hocam.
Hocam yedi rakamı ruhsal uyanış.
Aynen.
on bir, yirmi iki, otuz üç, on dokuz önemli.
Bunlar.
Var mı başka böyle hani çok kritik dediğiniz rakamlar?
Yani kritik dediğimiz rakamlar yok numerolojide. yedi ve bu. Zaten pi sayısı da yirmi ikinin, yani yirmi iki üstad enerjisi dediğimiz yine işte bu özel sayılardan yirmi ikinin yediye bölünmesiyle bulunmuş ki bizim kullandığımız sistemde zaten tamamen yirmi iki yedi sistemi.
Öyle mi? yirmi ikinin yediye bulunmasın pi sayısı.
Tabii yani Pisagor pi sayısını bu şekilde buluyor. Zaten Pisagor hocam matematik, geometri bir sürü buluş yapıyor. Yani kendi dinini örnek verecek olursak, benzetme yapacak olursak matematikle yayıyor. Sonrasında insanların hayatında rakamlar, harfler aynı şey değil mi? Bir nota gibi değil mi sonuçta? Onların titreşimi insan hayatında nasıl etkiler yaratır diye bir merak etmeye başlıyor. Sonrasında artık kanallıkla bilgiyi nasıl alıyorsa numeroloji sistemi ilk orada kuruluyor. Bu bize Pisagor'un mirasıdır yani. Hani, hani bazen şey diyorum, yani numeroloji sadece ilim değil aynı zamanlar bilimdir dediğimde hadi oradan diyorlar. Ya diyorum Pisagor'un sistemi yani hani sen biz Pisagor üçgenini kullanıyoruz yani numeroloji sisteminde diyorum. E, Pisagor da son zamanlarda delirdi diyor. Ya diyorum he he. <laughs> İşine gelince öyle değil.
Ee, ama ez cümle özellikle dünya için e, ruhsal uyanışın yaşanacağı bir zaman dilimine girdik diyorsunuz.
Aynen. Yaşanıyor. Ama önce zorluklar yaşanacak hocam. O uyanış gerçekleşmeden ki zaten yani uyanış başladı dememizin sebebi de bu yani. Uyanış başladı çünkü kötü olaylar başladı.
Sadece Türkiye'de mi yaşıyoruz bunu? Bütün dünyada yaşıyoruz.
Her yerde.
Yani hani bu bir tesadüf mü? Tabii ki de değil yani. Hani bu zaten başladı. Nerede son bulur? Tabii ki bunu hiçbirimiz bilemeyiz. Ama kötü olaylar son bulmadan uyanış tam anlamıyla gerçekleşmez. Yani sistem şu anda eliyor. Eliyor. İyi ile kötüyü, uyananla uyanamayanı, farkındalığa kavuşanla kavuşamayanı hepsini ayırıyor aslında hocam.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ne demek hocam?
Vedat Bilal Yılmaz bizlerle beraberdi. Şimdi bu biz bu tek parça haline çektik bu videoyu ama siz üç parça halinde izleyeceksiniz. Ya Ne Var Ne Yok ya da her açıdan YouTube kanallarındayız zaten. Yani birbirini takip ettiğiniz anda bütün videolara sıralayabilirsiniz, ulaşabilirsiniz.
Aynen öyle.
Önceki videoda da mutlaka izleyin çünkü e, hocamız ilk videoda dedi ki bu yılı tarih kitapları da yazacak. Tarihe geçecek bir yıl dedi. İkinci videoda Türkiye'de büyük değişimin yaşanacağı tarihi açıkladı önümüzdeki yıllarda. Önemli videolarda, o yüzden hepsini izlemenizi tavsiye ediyoruz efendim. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere sevgiler.